Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben hiç denemedim ama siz belki denemişsinizdir. Yepyeni gizli fanta içeceğini deneyeceğiz. Bunun ben neyli olduğunu bilmiyorum.
Çalkalama onu.
Asitli mi?
Ben biliyorum arkadaşlar.
Ee, neyli bu?
Onu söyleyemiyoruz.
E, Zebane.
Sen tadacaksın ilk önce. Sen onu tadacaksın ilk önce arkadaşlar.
Tamam, tadalım.
Hadi.
Dök, dök bakalım.
Eğer denediyseniz videoyu beğenin arkadaşlar.
Dökelim dur. Like.
Dökelim. Dök bakalım. Kartal Ege istiyor musun Fanta? Çok az. İstiyor musun?
İstiyor musun kardeşim?
Tamam.
Evet arkadaşlar, döktük ikimiz de.
Dur bir.
Evet, ver bakalım benimkini, şunu ver.
Dökmemeye çalış.
Evet arkadaşlar, şimdi içiyoruz. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben içeceğim ondan.
Hadi bakalım içelim. Şimdi tadını mı tahmin edeceğim?
Aynen.
Frambuaz.
Hayır. Frambuazla alakası yok.
Yaban mersini.
Hayır. M- meyvelerle alaka yok.
Çilek. Çilek ya, o çilek değil.
Çilek yok. Ama bir ucuz atıştırmalıkla ilgili.
Ha, bu Twister'ın şeyi ya.
Twister yok abi. Dondurma değil.
Twister'ın Twister'ın tadına benziyor diyorum. Twister'ın başka serisi tadına benziyor arkadaşlar.
Twister'ın tadına benziyor.
Bekle, ben bulurum onu.
Ama ben bunu biliyorum neyle olduğunu. Oyna oyna. İç, içeceğim ben.
Bilmiyorum arkadaşlar ama
Ben içeyim.
siz biliyorsunuz, yorumlara yazın ha.
Ben mi içeyim? Arkadaşlar ben de deniyorum. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Sizin yazmanıza gerek yok.
Twister dondurması tadı.
Ne söyleyeyim mi?
Twister'a katılan şey değil mi?
Hayır.
Hı.
Sakız ve karamelli.
Sakız ve karamelliymiş. Araştırdım mı lan?
Hı hı.
Tamam, sakız ve karamelliymiş arkadaşlar. Bir defa görüyoruz. Bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.